Binlerce yıldır rüzgarın ve denizin fısıltılarını taşıyan bu kıyılar. Anadolu'nun batısı, Ege'nin kalbi. Burası, tarih kitaplarında çoğu zaman gölgede kalmış, ancak antik dünyanın akışını derinden etkilemiş bir halka ev sahipliği yaptı, Karyalılara. Onlar, sadece topraklarında değil, denizde ve hatta kadim Mısır'ın kumlarında bile, iz bırakan bir medeniyetin çocuklarıydı. Kimdi bu Karyalılar? Onları bu denli özel kılan neydi? Bu belgeselde, Ege'nin unutulan fatihleri Karyalıların izini süreceğiz, deniz ticaretinden firavunların ordusuna uzanan destansı hikayelerini keşfedeceğiz. Karya, coğrafi olarak Ege'nin güneybatı kıyılarında yer alan, dağlık ama bereketli vadilere sahip bu bölge, antik dönemde kendi özgün dilini ve kültürünü yaratmış bir halka ev sahipliği yapıyordu. Milattan önce ikinci bin yıldan itibaren varlıklarını bildiğimiz Karyalılar, Homeros'un İlyada destanında, Truva'nın müttefikleri olarak anılır. Karyalıların dili, Hint-Avrupa ailesine mensup olmasına rağmen, Grek alfabesiyle yazılmasına rağmen kendine özgü sesler ve yapılar barındırıyordu. Bu durum, onların hem Grek dünyasıyla etkileşimini hem de kültürel bağımsızlıklarını gözler önüne seriyor. Siyasal olarak şehir devletleri halinde örgütlenen Karyalılar, güçlü tiranlar ve yerel hanedanlıklar tarafından yönetiliyordu. Halikarnassos'taki Mausolos gibi tiranlar, Karya'yı sadece bir bölge olmaktan çıkarıp, adeta bağımsız bir krallık haline getirdiler. Deniz, Karyalıların kaderini belirleyen en önemli unsurdu. Onlar, Akdeniz'in en yetenekli denizcileri ve tüccarları arasındaydı. Kıyı kentleri, canlı bir ticaretin merkezi haline gelmişti.
Karyalılar, kendi ürettikleri seramikleri, zeytinyağını ve şaraplarını sadece Ege adalarına değil, Mısır'a, Fenike'ye, hatta Kuzey Afrika'ya kadar taşıyorlardı. Onların gemileri, Antik Akdeniz'in nabzını tutuyordu. Ancak Karyalıların ünü, sadece ticaretle sınırlı değildi. Onlar, aynı zamanda gözü pek savaşçılar ve yetenekli paralı askerler olarak da tanınıyordu. Bu ün, onları çok uzak diyarlara, firavunların gizemli topraklarına taşıyacaktı. Milattan önce yedinci ve altıncı yüzyıllarda, Mısır firavunları, ülkelerinin güvenliğini sağlamak ve dış düşmanlara karşı koymak için yabancı askerlere bel bağlıyordu. İşte bu dönemde, Karyalılar, Greklerle birlikte Mısır ordusunun en gözde paralı askerleri haline geldi. Firavun Psamtik I ve iki dönemlerinde Karyalılar, Mısır'ın sınırlarını korudular, iç isyanları bastırdılar ve hatta Mısır'ın Nubia seferlerinde önemli rol oynadılar. Nil'in sularında, Karyalıların savaş çığlıkları yankılanıyordu. Bu paralı askerler, sadece savaşmakla kalmadılar, aynı zamanda Mısır ile Anadolu arasında kültürel ve ticari bir köprü görevi gördüler. Karyalıların Mısır'daki varlığı, iki büyük medeniyetin eşsiz etkileşimine tanıklık ediyordu. Ancak zamanla, Karyalıların bağımsızlığı Pers İmparatorluğu'nun, ardından Büyük İskender'in ve son olarak Roma'nın gölgesinde kaldı.
Kendi dilleri ve kültürleri, Helenistik ve Roma etkileriyle eridi gitti. Bugün Karyalıların mirası, Ege'nin kadim taşlarında, Akdeniz'in derin sularında ve hatta Mısır'ın kumlarında fısıldamaya devam ediyor. Onlar, Anadolu'nun ve antik dünyanın, az bilinen ama en etkileyici hikayelerinden birinin kahramanlarıydı. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki macerada görüşmek üzere, hoşça kalın.